Örümcek kız, örümcek kız. Fakir üstte uyuyor değil mi?
Evet usta uyuyor, dikkat et. Çok çabuk uyanır.
Tamam tamam, zaten bir şaka yapıp gideceğim. Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Fakir oruç oruç uyurken arkadaşlar ona bir adet koku bombası atacağız arkadaşlar. Osuruk kokulu.
Ne? Osuruk kokulu mu? <laughs>
Neyse siz gelmeyin, sadece ben yapacağım.
Ah, ah, Enes amca, Enes amca ne yapacaksın?
Örümcek çocuk yukarıda babana koku bombası atacağım. Osuruk kokulu.
Ne?
Sus sus, ses ol, ses ol. Arkadaşlar fakir orada horul horul uyuyor.
Allah, örümcek ailesi.
Oha arkadaşlar, rüyasında bile size video çekiyor be. Oha, buna bence güzel bir like patlaması gelir. Neyse arkadaşlar, attım bakalım şöyle.
Heh, ne oluyor be? Bu ne kokuyor? İğrenç.
Arkadaşlar gel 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 örümcek çocuk, gidelim şuradan, yürü yürü yürü. <coughs>
Ne yaptın? İçeriği kokuttun Enes ya. Sen temizleyeceksin.
Tamam yenge, temizlerim.
Arkadaşlar, birisi evime çok kötü gaz kokusu attı. Arkadaşlar kim yaptı bunu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Of be, ne güzel uyuyordum. Örümcek çocuk. Örümcek çocuk da yok. Allah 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 Allah. Örümcek çocuk.
Babacım ne oldu?
Ah, orada örümcek kız var. Bir dakika geliyorum örümcek çocuk. Örümcek kız.
Efendim aşkım.
Nerede? Enes nerede?
Ne oldu ya, ne oldu?
Biliyorum biliyorum. Enes beni şakaladı değil mi? Neredesin? Ah, içeride gördüm arkadaşlar, içeride.
Ya birader ne oldu? Küçük bir şaka yaptık. <laughs>
Görürsün. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde Enes'e ne şakası yapalım?
Dostum bana zaten yapacağını yaptım bir önceki bölümde. Arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz bana? Bana gitti bataklık cadısıyla bir akşam yemeği yedirdi. Ve sonra beni bataklık cadısı ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı ne yaptı?
Dudağımdan öptü.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> çok komik. Enes neyse yürü yürü.
Bir daha bana şaka maka yapma. Ben de sana böyle şaka yaparım işte.
Neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Evet dostlarım, bir önceki bölümü izlediyseniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Sınırsız dilek hakkımız olan bir cinimiz var ve arkadaşlar bugün sizin yorumlarınızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yani sizin dileklerinizi gerçekleştiriyoruz cinle birlikte ve ilk dileğimiz ekrana çıkacak arkadaşlar. Ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar ilk beş dakika içinde. Çünkü yorumlarınız ekranda gözüküyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi hemen ilk dileğimiz neymiş okuyalım. Zorluklar Bizde kanalı arkadaşlar demiş ki e, zenginin evi toprak olsun. Hemen dileyelim arkadaşlar, bir dakika. E, cinimizi bir alalım lambasıyla birlikte şöyle hızlıca hemen inelim aşağıya.
Oh, düştüm.
<laughs> Gel bakalım buraya sivri cin. Şöyle takip et beni bakalım. Hemen gel bakalım. Evet arkadaşlar geliyor. Yukarıya çıkalım. İlk dileğimizi dileyelim dostlarım. Bugün takipçilerimizin istediği dilekleri yerine getirecek arkadaşlar buradaki sihirli cinimiz. Şimdi nerede bakalım? Hani nerede?
Dostum bilmiyorum, arka taraftaydı ama.
Allah Allah. Gelemedim ya, bir dakika. Ya da bu lambanın içine mi girdi yoksa? Bir bakayım. Allah Allah, bakalım arkadaşlar şöyle. Ee, hani
Ya dostum dur bir tut beni ya.
ya o Allah Allah, nerede ya? Bu nereye gitti bu cin? Bir dakika ya arkadaşlar, en iyisi burada tekrardan e, lambayı ovmak ve tekrardan yanımıza çağırmak arkadaşlar. Çünkü nereye gittiğini bilmiyoruz. Şöyle hemen hızlıca öyle çağıralım bakalım. bir, iki, üç.
Emredersiniz sahip.
Hah, buradasın sonunda. Şimdi senden isteğim ne biliyor musun? Buradaki zenginin evini toprağa çevirmeni istiyorum.
İsteğiniz benim için bir emirdir.
İnanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar şu evine bir bakın.
Ne oluyor ya? Evime ne hale geldi? Pis pis toprak kokuyor.
Çok iyi oldu arkadaşlar. Oha, dışarıya bile çıkamıyor. Komple her şey toprak oldu. Vay be. Dostlarım bakalım bir sonraki dileğiniz neymiş bakalım. Ne? Süper kahraman gücü mü? Kim demiş? Arkadaşlar Muhammed demiş ki süper kahraman gücü iste demiş. Peki o zaman ee, Cin bana süper kahraman gücü ver bakalım.
Emredersiniz sahip.
Ne? Şimdi oldu mu süper kahraman gücüm?
Uçmayı deneyin bakalım.
He? Bir dakika. Uçma nasıl? Oha, bu nasıl bir zıplayıştır? Arkadaşlar ana! Oha, kaç blok zıplıyorum, bu ne güçlü. bir, iki, üç, dört, beş blok yukarıya zıplayabiliyorum. Oha! Arkadaşlar vay, bir dakika. Uçmayı denedi değil mi?
Dostum ben de istiyorum.
Bir dakika bir dakika Enes, sana da dileriz aynısını. Şimdi arkadaşlar şimdi uçmak. Aa, uçuyorum. Bir dakika şöyle hızlıca bir gidelim bakalım. Domuzcuk el bak. Oha arkadaşlar vuruşlarımız yakıcı. Pişmiş domuz eti. Ama yiyemeyiz, oruçluyuz. Şimdi arkadaşlar süper kahraman güçlerimiz de aktif. Çok iyi be. Bakayım bir dakika, şunu kaldırabileceğim mi? Oo bir dakika. Şöyle koyayım yerine. Hop. Arkadaşlar vallahi çok iyi ya. Şöyle zıplayalım. Normalde buradan zıplayamayız arkadaşlar ama çok güzel. Vay be. Bakalım diğer e, dileğiniz neymiş arkadaşlar. O dileği gerçekleştirelim. Çok iyisiniz. Arkadaşlar e, bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani bu dilek serilerinin devamlı gelmesini istiyorsanız alt tarafa e, dileklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hangi de dileğim yorumlara yazın arkadaşlar. Siz de bu videoya katkınız olsun. Siz de bu videodan olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçabiliyoruz. Çok güzel. Bakalım üçüncü dileğimiz neymiş? Ee, geldi Panda demiş ki arkadaşlar YouTuber arabası iste, tamamdır.
Cin senden dileğim YouTuber arabası istiyorum. Şöyle güzel bir renk olur, sarı olursa iyi olur aslında.
Peki, dileğiniz benim için bir emirdir.
Arkadaşlar şuna bakın. YouTuber arabası ve rengi de tutmuş. Sarı, efsane.
Dostum gel bir turlayalım mı?
Arkadaşlar bir dakika içine bir bakalım. Şöyle, ooo çok güzel. İçi de çok hoş duruyor arkadaşlar. Vallahi çok efsanevi bir arabamız oldu. Oha be. Çok güzel değil mi arkadaşlar? <gasps> Sarı sarı bir daha. Bir dakika. Bunu şöyle götürebiliyor muyuz? Bir dakika, kaça basıyormuş? üç yüze mi? Yuh! Ne kadar hızlı gidiyordur acaba? Arkadaşlar bunu kullanmadan önce sizin dileklerinizi bir bitirelim önce bakalım. Başka ne dilemişsiniz? Arkadaşlar Emirhan Çam demiş ki uzaylı silahları iste demiş. Aynen. E, duydun değil mi istediğimi?
Emredersin.
Arkadaşlar envanterim silah doldu. Bir dakika, bir de bir de zırh verdi. Arkadaşlar bakın uzaylı kıyafetini giydik gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapacaktık unuttum. Dur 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 şu silahları bir deneyelim bakalım. Ee, nerede deneyebiliriz arkadaşlar? Şöyle etrafta canavarlar yok ki arkadaşlar. Gündüz olunca ah, şuradaki ineği de deneyelim bakalım. İnek öl bakalım. Oo, cayır cayır yaktık. Aha, akşama ne güzel biftek yeriz arkadaşlar. Bu silahımız, bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Ne silahı? Nükleer silahmış arkadaşlar. Ölümcül nükleer silah. Bu da çok güzel. Bunun adı neymiş? Bu da arkadaşlar uzaylı öldürücüymüş. Bu ne? Oo, bak bu da çok güzel arkadaşlar. Bu ne? Bu da Sonic silahı. Oo, altılı lazer silahı. Arkadaşlar nedir? Aa, ateş topu fırlatıyoruz. Bu ne? Aa, arka... Oo, oo, çok güzel. Bunların hepsi efsane arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarımızın diğer dilekleri neymiş? Emine Bozkurt demiş ki arkadaşlar evini zümrüte çevir. Dileğim evimin zümrüt olması.
Emredersiniz sahip.
Arkadaşlar e ana ben aa
Dostum hala bu toprak evde kalıyorsun ya. O yüzden.
aynen arkadaşlar, daha tam anlamıyla bu yeni evimize taşınmadığımız için bu evimi zümrüt yapmış. Olsun, olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Ee, bu eve tam taşındığımız zaman onu da tam zümrüte çeviririz. Bakalım bir sonraki dileğiniz neymiş? Muhammed Yaşlı demiş ki arkadaşlar abi villa, villamız burada. Helikopter, aa, helikopter isteyebiliriz aslında. Ve araba, arabamız da burada aslında arkadaşlar. Tamamdır. Ee, senden dileğim burada olmayan tek şey helikopter olduğu için bir tane de helikopter istiyorum.
Emredersiniz sahip.
Arkadaşlar oha, şuna bir bakın. Küçük bir şey ama bence güzel olur arkadaşlar. Şuna bir bakın, çok güzel değil mi? Vay be. Bakayım. Arkadaşlar çok iyi, güzel bir helikopterimiz de oldu.
Of ya dostlarım, yorumlara yazın bir sonraki bölümde, yani yarın hangi e, dilekleri dileyim arkadaşlar. Bana böyle daha güzel, daha böyle efsanevi dilekler yazın arkadaşlar. Çünkü sınırsız dilek hakkımız var ve istediğimizi yapan bir decinimiz var. Çok güzel ya. Dostlarım, ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmayın ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Dışarıda sakın çıkmayın arkadaşlar. Bakın hastalıklar da azalmaya başladı. Hepiniz çok seviyorum Örümcek ailesi. Abone olmadıysanız da hemen abone ol butonuna basarak da dev iki yüz bin kişilik ailemize katılmayı unutmayın. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yorumlara direkt yazmayı unutmayın.